Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition R T X Survival ile karşınızdayım canlar. Video başlamadan sizden şöyle güzelinden beş bin like üstü bekliyorum. Biz oyuna başlayalım. Ben o sırada size detayları anlatacağım zaten. R T X Survival diyelim. Hayatta kalma, zorluk normal. Şöyle tohumumuz da R T X Survival olsun. Bu ikisini isterim. Güzel şeyler. Koordinatlar gözüksün. Tabii ki de yeni şeyleri açacağım. Hileler kapalı olacak. Şimdi asıl mevzumuza giriyoruz. Kaynak paketi. Burada bir sürü farklı kaynak paketi var. Ee, Crazy Craft'tan kalma. Bizim kullanacağımız Truly Vanilla. Truly Vanilla'yı kullanalım. Glowing Ore'larını falan da kullanacağım. Evet. Her şeyimiz hazır herhalde. Hadi başlayalım. Şimdi diyeceksiniz abi bu seride niye Yusuf Emir yok? Asıl Survival serisine ne oldu? Onu bir söyleyeyim. Asıl Survival serisi çok fazla vaktimizi alıyor. Bunun için o seriye bir ara veriyoruz. Onun yerine R T X Survival'a başlıyoruz. Bununla beraber R A F serimiz var. Başka da bir serimiz yok zaten. Şimdi diyeceksiniz abi R T X koydun, nerede R T X? Çalışması için Ş tuşuna basıyorum. Ve evet, şu anda R T X Survival başlasın. Dediğim gibi canlar, ona çok fazla vakit ayıramıyoruz. E, yapılar veya benzer yapmak istiyoruz ama vakit sıkıntısı yaşıyoruz. Bu arada R T X'imi her an değiştirebilirim. Çünkü bir R T X ile Minecraft Survival'ı ilk defa bu kadar çok oynayacağım. Hani olur da bug'lar olur, hatalar olur dok şeyden dolayı, R T X'ten dolayı, kullandığım doku paketinden kaynaklı olarak sıkıntı çıkabilir. Öyle bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Şimdi dediğim gibi kardeşimin o seriye fazla vakit ayıramadığımız için biz e, o seriyi bir süre ara verdik. Onun yerine ben şimdi kendim R T X Survival'a başlıyorum. Sizi Survival'dan mahrum bırakmamak için. Kanalda R A F Survival dışında başka da bir seri yok R T X Survival dışında şu anda. Ve Lush Caves'lerdeyiz yalnız. Aşağıda şu anda o çiçekli e, mağaralardan var. Ama açelya ağacını bulursam daha fazla bulurum da. Bakayım onu nerede bulabileceğim. Şuradan aşağı kazarım birazdan belki. Çok karanlık olacak. Cidden hani bu seri biraz korkutucu olabilir. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü bunun karanlığı cidden karanlık. Uzun zamandır böyle bir seri yapmak cidden istiyordum. Aklımda vardı. Ama dedim biraz daha ilerlesin, biraz daha ilerlesin, ona göre yaparız dedim. Ve şu anda başlıyoruz. Biraz daha böyle şey mini bir seri tadında R T X'in bütün özelliklerinizi görmenizi sağlayacağım. İşte lavlardır, nether'dır, end'dir. Bakın mesela burada lav var, ışıklandırmaya bakın. Şöyle gece olunca olacakları siz düşünün artık. Çok daha güzel manzaralar karşımıza çıkacak. Biraz görsel bir şölen serisi olması gerekiyor. E tabi görsel olunca da yapılar da yapacağız. Dediğim gibi kardeşime çok fazla vakit ayıramıyorduk o seriyi. Onun için sıkıntı oluyordu. Ama şu an herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şu anda haritayı oluşturdum ve bayağı küçük bir yer gösterdi bize. Bize mantıklı ne yapalım biliyor musunuz? Şu haritayı tam görebilmek adına buradan uzaklaşalım. Gece için biraz koyun bulursam iyi olur. Pek sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü. Şuradan bir karşıya doğru yol alalım be, ne dersiniz? Abi suyun altı muazzam gözüküyor ya. Buna bir su altı base'i yapacaksın. Nasıl sarar biliyor musunuz? Bu arada Pocket Edition'da R T X yok. Pocket Edition'da Shader var. Bunu Bedrock Edition oynuyorsunuz. Hani bunu da söylemiş olayım. Sonra bana demeyin abi Pocket Edition'da var mı yok mu? Pocket Edition'da R T X yok. Shader var. Bedrock Edition'da R T X var. Bir de konsollarda var diyorum. O da yeni nesil konsollarda. Eskilerde yok. Yalnız baya baya adalarda yaşıyoruz ya. Abi şu manzaraya ne dersin? Gözünü seveyim ya. Çok efsane gözükmüyor mu? İşte ama çok göz yoruyor. Bir tek sıkıntısı o. Videoları bu yüzden R T X'te çekmiyorum. Çünkü gözün çok yoruyor. O kadar yoğun ki. Evet. Minnak bir adaya geldik ya. Oo, güzel bir adaya denk geldik galiba. Dur. Aa, oha. Oğlum bu kadar çok nasıl yan yana? Bu normal mi? İlginç, neyse. Bir tane kazma yapalım kendimize hemen. Hop gel bakalım. Şunu bir kıralım. Burada bir şey vardı. İçeride bir şey var gibi gördüm ama. Sandık var şurada. Hazine haritası. Çok güzel. Kömür, buğday. Hemen bir hazine haritamıza bakalım. Neredeymiş bu? Aa, bu adada hemen. Çok güzel. Birazdan gideriz. Şunları da bir ganimetten çökelim. Bu boş. Sanırım bu da boş. Bu da boş ya. Çok da önemli değil. Olmadı bakarız zaten. Aynı adadayız hepimiz. Aa bak bu çok güzel oldu. Hop. Beleş yemek. Ben öncelikle biraz buğday tüketeceğim. Benim için buğday önemli. Hop iki tane ekmek. Güzel. Hiç olmazsa bir süre karnımızı doyurur. Ve öğlen vakti oldu. Demir bulsak mükemmel olur ya. Şu koyunu öldürmek istemiyorum. Çünkü öldürürsek sıkıntı yaşayacağım. Biraz bekleyelim bakalım. Şu önce hazineyi açalım. Belki demir parçası çıkartırız. Aa demir var zaten. <laughs> Çok iyi be. Dur bakalım. Şurada falan olması lazım. Bir saat bir arayacağım var ya, ben böyle sinir olacağım ya. Sinir oluyorum. Sinir olmamak için taş malzemeler yapacaksın abi. Sinir olmamak için taş malzemeler çökeceksin. Şimdi şuradan bir taş kazma ve taş kürek yapalım. Şimdi diyeceksiniz abi işte şu noktada chunk'ın şurasında var da ben onu göremiyorum şu anda. Yani onu göremediğim için pek bir anlamı yok şu anda o F üç mevzusunu yapmamıza. Çünkü bu Pocket Edition'dayız. F üç yok. Doğru biliyorsam denizin tam altında ol. Aha. O çok güzel. Oha oğlum bu ne lan? Destan yazacakmışım gibi ayarlamışlar. Destan yazacaksın kardeşim, al sana bu kadar kitap lazım falan diye. Güzel. Bayağı vermesi hoş oldu. Bu arada kumların animasyonu yok. Bak o dikkatimi çekti. R T X'in ilk sıkıntısı. Hop bak animasyon yok. O biraz sıkıntı olur. Neyse. Çok güzel. Hemen bir tane makas yapıyorum. Çünkü gece uyuyabilmek istiyorum. Ha makas buradaymış. Ben diyorum nereye gitti lan bu makas? Yarım saattir gözüm arıyor. Koyuncuk. Canım benim neredesin? Aa keçi de spawn olmuş. Lan. Bir dakika. Koyun. Aa, koyunumu ne yapar? Buradaymış tamam. Abi yalnız burası keçinin biyomu değil ki. Niye burada keçi spawn olmuş? Hadi iki tane ver. Vallahi iki tane verdi. Çok güzel. İlginç. Cidden ilginç. Evet, demirlerimizi de çöküyoruz. Hayırlı olsun R T X Survival'ın ilk demirleri. Kazdığımız ilk demirleri. Bir demir kazma yapmak lazım. Bir demir kazma yapalım. Şu tahta malzemelerimizi bir atalım. Bu arada kardeşim niye yok? Ha, onu söylemedim ben galiba ya. Çünkü onda R T X yok. Onda R T X olmadığı için gelemiyor. R T X olsa onu da alacaktım. Ama onda R T X. Yatakta yap. Oo güzel. Tamam. Yatağımızı da yaptık. Bu odaya yerleşiriz ufak ufak. Şimdi bunun ışıklandırma mevzusu çok güzel. Gece zaten bir görsel şölen göreceksiniz. Işıkları böyle yerleştirince adaya. Pek gece takılamayacağız. Çünkü geceleri çok sıkıntı. Çok karanlık, çok yoğun. Önünü göremiyorsun. Meşale koyup koyup ilerlemen lazım. Standart survival olsa çok kötü bir görüntü oluşur. Ama şeyde bu R T X Survival'da hiç öyle kötü bir görüntü oluşmuyor. Oldukça da hoş oluşuyor. Bu arada bölümler kısa kısa olacak. Hani böyle gitti yirmi yirmi beş dakika olmayacak. Minimal dozda videolar çekeceğiz. Çekeceğim daha doğrusu. Genelde bir yapı veya bir farm bir şeyler yaparız ama böyle bir survival kadar şey olmaz tabii. Detaylı farmlar içermez. R T X kullanıyoruz. Yani çökme ihtimali yüksek oyunun.
Optimize biraz tam mükemmel denemez. Bu adadaki lapisleri alsa mıydım acaba ya? Bu arada yemeğim yok ya. O çok sıkıntı yapıyor bende. Başlangıçta güzel bir köy möy bulsaydık keşke. Çok güzel olurdu da bulamadık işte, sıkıntı. Ben en iyisi şuradaki lapisleri de alayım ya, dur bakayım. Siz aşağı kadar iniyor musunuz? Oo evet. Bu kadar ya, tamam, çok abi çok güzel parlıyor. İlk defa ben de survival oynuyorum şu anda uzun zamandan sonra. Lapis gelme. Gel tamam gel. O, bakır elmas sandım, bir şey diyeyim mi? Vallahi elmas sandım. Dedim hadi lan oradan falan. Tepedeki lapisleri de alalım. Şimdi böyle acı çekiyoruz ya, birazdan açlık sıkıntımız gidecek, siz rahat olun. Sizin o açlık sıkıntı eser kalmayacak. Gel bakalım. Abi çok güzel. Vallahi çok güzel görüntü ya. Şu karşı tarafa gidebiliriz. Orası biraz da ada dışında bir yer gibi. Hazine haritası ihtiyacım kalmadı artık, teşekkür ederim. Hadi bakalım dön geri git. Abi al bunu kapak fotoğrafı yap şimdi. <laughs> Burası bayağı büyük bir ada gibi. Umarım ada değildir. Çünkü ada survival'da çok istemiyorum R T X'te oynamak. Biraz daha böyle ana dünyayı keşfetmek, gezmek, dolaşmak istiyorum. Bu da ada bu arada galiba. Ada olması çok büyük. Oo. Dur dur, gece oluyor. Abi böyle bir yer beklemiyor. Burası çok güzel yalnız. Ben buraya ev yaparım. <laughs> Tamam, bulunacağımız ada belli oldu. Çok karanlık biliyor. Görüyorsunuz değil mi? Aşırı karanlık. Şimdi ben şuradan kendime bir meşale çakıyorum. İşte bunun da güzel yanı şu. Buna bakar mısınız abi? Uyuyalım hadi bakalım. Aa işte bu. Güzel, seni de kıralım. Örümcek nerede spawn oldu koçum sen ya? At evladım. Gözüne ne oldu? Hop hop, çok güzel. Ben en iyisi biraz taş toplayıp artık biraz fırın yapıp yemek yiyelim. Bu böyle olmayacak. Burası çok güzelmiş. Ben buraya çökerim acı. Bak netim. Ben buraya çökerim. Of of of. Bayağı da iyi gözüküyor içerisi. Dur bakalım. Aslında bir su altı base'i çok sıkıntı yapar bizi. Acayip göz yorar. Yani düşünsene suya base'e girmeye çalışıyorsun, yönünü bulamıyorsun. Her yer böyle aydınlık falan böyle. O işler sıkıntı işler. Tamam, taş biraz demir de topladım. Oğlum bu ne lan, her yer su. Ne kadar rahatsız edici bir ortam. Fırın çak. <laughs> Lan fırın var da ne eksik? Bir sor bakayım ne eksik? Yemek eksik. Ben yemek hiç avlanmadım ki. Tavukları valla gömçürebilirim. Acımam. Yani cidden acımam. Evladım. Etini alabilir miyim? Bu bölüm biraz keşif olsun. Etrafı keşfedelim. Etrafı görelim. Ondan sonraki bölüm artık ev yapımı, maden gibi şeylere bir giriş yaparız. Karşıda köy var. Ya çok iyi. Ben köye giderim o zaman. Bu ya ben direkt köye gidiyorum abi. Köyden de sonra yemek buluruz biz. Evet, ada değil burası. Tamam, ada değil. Kurtulduk bu arada. Hop. Bu arada R T X oynamak istiyorsanız R T X'te bir sisteminiz olmak zorunda. Yani telefonlarda shader hiçbir şekilde fark etmiyor. Kur artık F P S'in cihazına göredir. Ama bilgisayarlarda bilgisayarınızda R T X bir ekran kartı yoksa oynayamazsınız. Bu Java değil. Java ile Bedrock'ı karıştırıyorsunuz. Çok fazla karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın, oynayamazsınız isteseniz de. Evet, ulan köy dedik, minnacık yere mi geldik biz, ne yaptık? Selamünaleyküm. Abi bir yemek var mı be? Köylü de yok değil mi? Bir şey diyeyim bak, vallahi köylü olmaz şaşırmam. Çünkü bir nokta on yedide çok sıkıntı bu. Hep bir köy ek. Heh. Abicim sen var mıydın, yaşıyor mu? Oo demirci. Oo büyükmüş bura.
La ben minnak falan bir şey sanıyorum. Kocaman yere gelmişiz. Şu demir golemi öldürebilirim bu arada. Şu an aklımda o var çünkü. Oo çok güzel. Abi efsanesin. Şimdi demir golemim nerede benim? Evladım nasılsın? Sen buradan buradan geleme diye ben sana böyle vuracağım. Tamam, bunu bir öldürelim. Demir elde etmek istiyorum çünkü demir balta yapacağım ki odun toplayayım. Tamam çok güzel. Hop. Bir tane çubuk. Bir tane balta. Güzel, envanter bayağı dolu ama kılıç bence ihtiyacımız olmaz. Şunları giyebilirim. Ben niye girmedim bunları bu arada? Abi ben niye giymemişim onları? Neyse. Çapa da yapalım. Çok güzel. Topla. Topla abi yemeklerini. Bayağı güzel ya. İşte bir tek böyle biraz yoğun. Bayağı yoğun. Alışmak gerekiyor. Evet, kaç tane yemeğim var? yirmi beş buğday, tamam, çok güzel. yirmi beş tane saman balyam varsa ben o köşeyi döndüm demektir. Seni de bir kırayım. İşime yararsın. Başka buralarda bir şey var mı? Çünkü haritada çok göremiyoruz. Şöyle bir bakalım. Oo abi. Pillager Kalesi var aşağı orada. Tamam güzel, Pillager Kalesi varmış yakınlarda. Çok da yakın değil. Allah'tan çok yakın değil. Her gün bir pillager görmek istemiyorum çünkü ben aşağıda. Şurada ne olmuş? Ha, su oradan akmış. Onun dışında çok bir şey yok gibi. Tamam, bir tek Lush Caves bulmamız gerekiyor. Yani mağaralar. Galiba şurası Lush Caves, şu karşı taraf. Peki o analize nereden var dersen sanki şurada sarmaşık var gibi gözüküyor. Ona bir bakacağım şimdi. Fall damage yemedim. İlginç. <gasps> Cidden fall damage yemedim. Bakalım. O sarmaşık mı? Kum taşı mı ya? Ayırt edemedim. Kum taşıymış. Dedim aa sarmaşık galiba. Şey var ya, kabartması. Baya güzel gözüküyor kabartmalı. Yünü atabilirim. Benim yüne ihtiyacım yok. Yatağım var zaten. Yemeğim de var. Bir süre gene ekmekle idare ederiz. Çiçekli biyomumuz da varmış yakınlarda. Oo süper. Hiç şikayetim yok vallahi şu anda. Tek sıkıntımız evi yapacağımız mekanı seçmek olacak. Bunda cidden mimari düşüneceğiz. Nasıl düşüneceğiz? Şöyle söyleyeyim. Güneş nereden doğuyor, nereden batıyor? Gündüz evimiz güneş alacak mı, almayacak mı? Duvar engelleyecek mi? Ya da atıyorum ben gündüz yatak odamdan güneş gelsin istiyorum atıyorum. O zaman ona göre bir ayar çekeceğiz. Balkon yapacağız. Balkon gün batımına göre olacak. Böyle minimal detaylar kesinlikle kullanacağız. Aklımda benim şu anda buraya yapmak var. Bak buraya çok güzel bir base yaparız. Hemen şurada köyümüz var. Ziyarete gideriz. Ticaretimizi yaparız. Bence burası güzel. O zaman ne yapıyoruz? Önce biraz malzeme topluyoruz etraftan. Böyle güzel güzel toplayalım bakalım. Belki balya şey bulabilirim. Bu saman buğday falan. Heh, güzel. Ben aslında köyden gelirken niye almadım onu da sorgulamayın. Lütfen, <laughs> unuttum ben onu. <laughs> Almayı unuttum. Çaktırmayın. Aa, buraya full şeker kamışından bir şey yaparız. Alan yaparız. Tarla gibi olur. Burası nereye gidiş? Bura mağaraya gitmiyor. Tüh be. Mağaraya gitseydi mükemmel olacaktı. Gel bakalım topla seni. Aa köpecik. Hatta aklıma bir şey geldi. Ağaç ev falan mı yapsak? Bak o da olabilir belki. Neyse onu duruma göre düşünürüz. Ben böyle hemen şunu yapalım bunu yapalım demeyelim de çünkü zamanla göreceğiz. Diyeceğiz ya bak bugün işte bulunduğumuz alanın şöyle bir şeyi güzelmiş. Gel buradan bunu üretelim. Bu build'i yapalım. R T X Survival cidden şeye bağlanıyor. Yani yapacağınız yapının bulunacağı konuma. Atıyorum yağmur yağıyor mu yağmıyor mu? Çünkü çok karanlık olacak. Ya da atıyorum gündüz güneş nereden gelecek? Bak plan şu.
Balkon bu tarafta olacak. Balkon burada olacak. Çünkü gün tam buradan batıyor. Yani evimiz bir bakıma şöyle de olacak. Arka giriş burası. Burası arkası olacak. Haberimiz olsun. Şöyle. Şöyle yapayım da şöyle göstereyim. Burası arka giriş olacak. Balkonumuz olacak ki biz gece böyle çayımızı kahvemizi içerken bir güzel gün batımını seyredelim. O hesaplara girişeceğim. Tabii bir çalışma masası ve sandık lazım. Geçici olarak. Kalıcı değil bu. Bu da nefes alma yenilenme vermiş. Ben onu görmedim bak. Güzel, yatağımızı da alalım. Şöyle bir çakalım. Bir de size şeyi göstermek istiyorum eğer meşalem varsa. Aynen. Böyle ışıkları koyduğumuz zaman cidden ne kadar etki ediyor. Bir onu görelim. Hazır gecede olurken biraz da buğday ekelim çünkü lazım. Yemek sıkıntımız çok olacak. Ben o riski almak istemiyorum. Şuraya bir gömelim bakalım. Elde ettikçe de bu sayıyı arttırırız. Hop. Oo, bayağı karanlık burasıdır. Abi çok efsane gözüküyor. Dur. Şuralara ışık koy. Buraya ışık koy. Abi ben ne diyeyim? Ben daha ne diyeyim? Şuna bak. Çok güzel. Cidden çok güzel. Evet, gündüz oldu. Yaratıklar canlandı. Demir zırh. Bana verirsen çok minnettar olurum yalnız. Bir demir zırha asla hayır demem. Perspektif de değişiyor. Aga sen ne yapıyorsun ya? Şimdi suyun altındayım ya ben. Yansıması falan oluyor, kafam karışıyor. O da çok iyiymiş, dur. Yayı bari bir gömeyim şu creeper'a da. Hop, çok güzel patlamalar böyle şey. Madenler de parlıyor gördüğünüz gibi. İşte madene gittiğimiz zaman bayağı bir görsel şölen olacak o yüzden. Ben bu seriyi yaklaşık üç aydır planlıyorum. Yani yeni bir sistem topladığım zamandan beri üç ay mı oldu, iki ay mı oldu? Ya da bir, bir ay oldu galiba. bir ay, pardon, üç ay değil. üç ay aklımda olan süreydi. Yani eninde sonunda bir R T X Survival yapacağım. Ama artık ben bu R T X sistemine sahibim, ben Survival yapabilirim dediğim zaman bir aydır. Yani sistemi topladığım zamandan beri. Hep aklımda vardı. Dedim yüz bin abone olsun, bir güzel yüz bin abone özel falan patlatırız. Dedim baktım bizim Survival vaktimiz yok. Dedim tamam o zaman R T X'e başlayayım. Ben tek başıma yapayım çünkü şey yapamıyoruz. Şimdi şöyle düşünün, bir Survival serisini gidip böyle on beş yirmi dakikada tamamlayamazsınız. Onun bir saati gerekiyor. E ikimizin de vakti kısıtlı. Dedik ki bari o zaman bir süre ara verelim o Survival serisine. Daha güzel bir seriyle geri dönmüş olalım ve işte bu. Ben sevdim, dürüst konuşayım. Şu anda çok hoşuma gidiyor görüntüsü falan. Tam bir görsel seri olacak bu. Bölüm arkasında ben güzel güzel malzemelerimizi toplarım. Yapacaklarımızı yaparım. Ondan sonra da bir dahaki bölüm artık bu build'lere geçiş yaparız. Kayığım orada kalmış. Gel bakalım. Şu buğday. Oo, bayağı buğday bulmuşuz. Çok güzel. Seni de ekelim. Seni de ezelim. <laughs> Tamam, güzel. Canlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için dediğim gibi güzel bir like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.